Evet, şimdi hangi talihsiz geldi karşımıza? Horsaman Alim mi? Alim gibi okudum sanki ismini. Bakalım. Horsaman. Aa, alttan kırk ayakları yolladım. Bunların ismi ne olsa ne olsa. Neydi bunların ismi ya? Illuminati de. Ne Illuminati'si? Hemen aldılar kulemi ya. Neydi bunun ismi? Neydi bunun ismi ya? Örümcek. Ne örümcek? Örümcek miydi? Tam bilmiyorum arkadaşlar. Şimdilik Illuminati. Evet. Sniper. Patlat şunu lan çatana. Sniper'ın patlat şunu lan. Uy, çok tatlı vurdu lan. Sniper'a bak sen. Senin limonatan varsa benim de sniper'ım var. Bak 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 bak. Sniper'a bak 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 bak. Sen onu öyle sabit kullanırsan böyle aklını alırım senin. Arkadaşlar gördünüz mü sniper'ı? Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.